Bunun gerçek olduğuna inanasım gelmiyor. Şimdi kedimde deneyeceğim. Hadi deneyelim.
Bu benim kedi hiç yapar mı öyle şeyler? Anlamaz. Aha.
Şimdi ben de deneyeceğim. İnşallah yaparsın oğlum. Gel. Yapsana.
Niemals funktioniert das.
Doch.
Evet arkadaşlar, tarak akımını deneyeceğiz bakalım. Olacak mı aslanlarda? Kızım ısırma, hayır. <laughs> Hayır ver. Hayır. Hayır, ısırmak.
Evet, tarak hilesini kedimde deneyeceğim bakalım. <laughs> Gerçek. <laughs>